Merhaba arkadaşlar, size GTA Liberty City'nin tanıtımını yapacağım. Yani öyle diyeceğim falan. GTA Liberty City'nin Vice City'den hiçbir farkı yok yani. Aynısı, resmen aynısı. Çok benziyorlar falan. İnsanlar aynı zaten. Ben bunu Liberty City yani GTA Vice City'den daha çok seviyorum. Böyle başlıyoruz oyuna. Şimdi böyle çevre. Şunun üstüne uçalım. GTA Vice City'de yerler kısıtlı yani. Fazla yer yok gezilecek. Bunda daha çok yer var. Bu arada gebereceğiz gibi. Sanki GTA Vice City'nin özelliği ya da ya aynısını yapmışlar. Hiçbir farkı yok. Ya da aynı yapımcı yapmış bunu. Tam olarak bilmiyorum. Şöyle gezdirelim etrafı. Sadece bunda daha fazla çete var böyle. Sokakta gezinen. Dalaşıyorlar birbirleriyle. Ana Vice City'nin aynı şifreleri yazılıyor bunda. Yok, yazılmıyormuş. Hani sadece aşifreden yazılıyor o kadar. Buralar böyle. Size bir yer göstereceğim şimdi. Ben bunu Vice City'den çok beğeniyorum. Yani kısıtlı alan yok bunda. Şöyle göstereyim size benim göstereceğim.
Commercial radio at its best and proud of it. Lips 106. Read our lips. The best commercials and pop fluff in between.
Şuraya. Lan.
Hey folks, it's Andy, riding on the Lips 106 airwaves.
Şuraya işte silahlar falan, oyunu yavaşlatma, can falan. Bunda 250 can var. Ya sanki bu şey PvP'si gibi Vice City'nin. Burada istediğiniz silah falan alabiliyorsunuz. Ben şunu alacağım. Ay ananı. Şu tekliği hiç sevmem. Al işte. Bu oyunu yavaşlatıyor. Vice City'den de bilmiş olduğunuz gibi. Şöyle.
Ha, adam iki vuruşta öldü. Böyle polis falan takılıyor yani. Aynı Vice City. Pis. Oha! Ne oldu orada? Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Liberty City'de Vice City'nin benzeri. Bu video böyleydi. Görüşmek üzere.